Bir saniye. Murat, bununla bağlantılı birkaç bölgede daha benzer iddialar var. Onlardan söz edebilir miyim?
Tabii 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 lütfen.
Biri Hilvan. Az önce Nevzat söz etti.
Tabii iptal edildi.
Ona, onun üzerine durmak gerekir. Şimdi Hilvan'da, Diyarbakır'da e, oylar e, Hilvan Gençlik Merkezi'nde e, bu oy sayım işlemi sürüyor. E, DEM Parti kıl payı da olsa önde götürüyor bu seçimi. Bu sırada AK Partililer, AK Partili adayın yakınları oy sayım işlemini sürdüğü yeri basıyorlar. Üç sandıktan birini alıp yakıyorlar. Birini içindeki oylarla beraber alıp kaçıyorlar. Birini de sandığa saldırıp yırtıyorlar. Bu arada bu sandıklardan, yani yaktıkları, kaçırdıkları, parçaladıkları sandıklardan bir kısmının sayım işlemleri bittiği için tutanağa geçirilmiş oylar. Ve e, tutanağa göre e, bu sandıklarda kullanılan toplam oy miktarı DEM Parti'nin aradaki farkın altında. İşte DEM Parti beş yüz yirmi bir oy farkla önde, fakat bu sandıklarda bütün AK Parti'ye gitse bile kullanılan oy sayısı beş yüz on dört. Şimdi e, oylar çalındığı, yakıldığı ve kaçırıldığı için ilçe seçim kurulu seçimi iptal ediyor. DEM Partililer itiraz ediyor, İl Seçim Kurulu da iptal ediliyor. Gerekçe şu, ya bu seçim cetvelindeki, oy, pusuladaki oy sayılarını bizim karşılaştırabileceğimiz e, şeyler, zarflar elimizde yok. Neye bakarak karar verelim diyerek seçimi iptal ediyorlar ve şu an H D P'nin kazanmış olduğu anlaşılan, DEM Parti'nin önde olduğu anlaşılan seçim AK Partili adayın yakınlarının kaybedeceklerini fark edince sandıklara saldırması, oyları yakması, parçalaması, alıp kaçması iptal ediliyor. Ya buna bir kere evet denirse yarın öbür gün her bir seçim bölgesinde kaybedici, kaybedeceğini düşünen, fark eden aday gider kardeşim sandık kaçırır ya, sandık kaçırır.
Ona evet dendi ve bitti.
Oylara seçim, işte sayımın yapıldığı yere saldırır. Oyları alır kaçar. Siz buna neden evet diyorsunuz? Şimdi bu olay Hilva Diyarbakır'da uzakta hem Hilvan'da DEM Partilerin başına geldiği için mi e, bizim açımızdan e, işte sorun oluşturmuyor? Halbuki buna izin verilebilir mi? Aynı durumun Rize'de olduğunu, Manisa'da olduğunu, Kırklareli'nde olduğunu düşünsenize. AK Parti'nin kıl payı kazandığı yerler var. Aynı yerlerde e, DEM Partililer alsa, bassa, kaçırsa biz buna terör faaliyeti de, demiyor muyuz yani? Değil mi?
Tabii.
Şimdi aynısı geçerli değil mi?
Bir yandan da Gazi Osman Paşa önünde bekleyenler var. Tabii biliyorsunuz bir süredir nöbette devam ediyordu aslında sandıklar sayılırken. Biraz evvel başkanla konuştuk. Son sandıklar sayılıyor. O görüntü de ekranınızda.
Şimdi bu birincisi bu. İkincisi, ya önceki gün Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde korkunç bir durum yaşandı. Pınarbaşı merhum Alparslan Türkeş'in kasabası diye biliniyor. Ve burayı C H P'liler kazandı.
Doğum yeri.
C H P'liler kazanınca e, M H P'li Kayseri Milletvekili Baki Ersoy ve beraberindekiler ilçede adeta üs kurdular. Ya görüntüler var. Görüntülerde e, M H P'li, M H P Milletvekili Baki Ersoy önce ben milletvekiliyim ulan diye bağırıyor. Ardından herhalde karşısında bir kamu görevlisi var. Birileri hakim diyor, birileri polis diyor, bilmiyorum. Güvenlik görevlisi olabilir. Yakası bağrı açılmadık. Ana avrat küfürler ediyor. Ben milletvekiliyim ulan deyip başlayıp ananı avradını diye devam ediyor. Ya böyle bir şey olur mu kardeşim? Ve bir zorbalık. Zorbalık ve bu zorbalıklar da sonuç veriyor. Pınarbaşı'ndaki seçim iptal edildi. Ve sonra iki Haziran'da tekrar oy yap, tekrar seçim yapılacak. Kardeşim, Pınarbaşı'nda alınmış seçimi, Hilvan'daki de iptal edildi.
Hilvan'daki gibi. Evet.
Alınmış seçimi adliyede zorbalık yaparak e, e, zorbalık yapanlar karşısında geri adım atıp iptal edersen iki Haziran'da Pınarbaşılıların özgür iradesiyle sandık başına gitmesini nasıl garanti edebilirsin? Nasıl edebilirsin kardeşim? Mümkün mü öyle bir şey? iki Haziran'da e, bu kez seçmenin güvenini sağlayabilecek misiniz? Siz şurada bile geri adım atmışsınız. Bir benzeri, çok enteresan. Erzurum'un iki komşu ilçesi.
Bu arada Pınarbaşı'ndaki Hilvan'a benziyor aslında. E, torbadaki mühür sökülüyor.
Evet.
Bunlar mühürsüz torba diye işte o yüzden de her şey girmiş olabilir.
Evet.
Bu arada iki bin on yediyi hatırlatırım.
Evet.
iki buçuk milyon mühürsüz oydan söz edilirken e, Cumhurbaşkanlığı referandumu geçti. Onlara şey saymadı. Neyse bu da mühürsüz torba.
Şimdi şimdi bak bir örnek vereyim.
Torbada birisi mühür söküyor.
Ee, Erzurum'un iki ilçesi. İkisi de biri benim ilçem. Erzurum İspir. Yani İspir aynı. Biri de komşu Uzundere. Ya burada M H P'li bir siyasetçi, Halis Özsoy galiba, Büyük Birlik Partisi'ne geçiyor ve adam kazanıyor. Kardeşim iddiaya göre Erzurum'dan M H P'li bir grup geliyor. İlçede kavgalar oluyor. B B P'li belediye başkanı adayı yaralanıyor. Polis yaralanıyor ya. İlçede olay üstüne olay çıkıyor. Fakat Uzundere'de neyse ki sonuç değişmiyor. Fakat benim anladığım kadarıyla İspir'de sonucu etkilemişler. Yani bana gelen bilgiye göre, ki ben kendisini tanırım. Orada İspir Belediye Başkanı M H P'li Ahmet Coşkun. Karşısında da Büyük Birlik Partili bir rakibi var, Osman Çakır. on bin seçmen var burada anladığım kadarıyla. Bana gelen iddiaya göre burada yüz yirmi bir sandık sayılıyor. Bu, bu yüz yirmi bir sandıkta o esnaya kadar Büyük Birlik Partili aday on beş ay önde. Fakat nedense yüz yirmi ikinci sandık iddiaya göre üç saat geç açılıyor. Sayımına geç başlanıyor. Ve bu e, ve bu arada e, ve bu üçüncü sandıkta bu esnada yine M H P'li bir grubun ilçeye geldiği iddia ediliyor. E, ve işte herhalde sayıma ve benzeri bu süreçlere müdahale ediliyor. Ardından son sandıktan çıkan oylarla M H P'nin sekiz oy farkla İspir'i aldığı iddia ediliyor. Ya bu doğru mu şimdi yani? Bu nedir böyle? Uzundere'de, Uzundere'de kavganın görüntüleri var.
Bir grup Kayseri'de Pınarbaşı'nda e, şey yapıyor, milletvekilinin öncülüğünde olay çıkarıyor. Bir grup gidip Uzundere'de belediye başkanı adayı dövüyor. Öbür grup geliyor İspir'de seçime müdahale ediyor. Bu nedir böyle ya? Bir sonraki, şimdi mesela az önce dedim ya Hilvan örneği. Hilvan örneği. Trabzon'un çarşıbaşı, bu arada Trabzon'da C H P başarılı kat etti. Çok işte Trabzon'un merkezini aldı. Ee, ondan sonra e, Beşikdüzü'nü aldı.
Bu arada e, İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik bir tweet attı şu dakikada. Tekrar hayırlı olsun Gazi Osman Paşa diye. Herhalde bitti.
Evet.
Tabii birazdan Bahçetepe alacak.
Şimdi şimdi Trabzon çarşıbaşı'nı C H P, AK Parti on yedi farkla kazanıyor.
Zaten son beş sandık kaldığını söylemişti başkan.
AK Partili C H P kaybediyor burada. Bu arada dokuz yüz küsür de şey var ha. Ee, geçersiz mi?
Bu arada sonuçlanmış, hemen söyleyeyim. Ee, Gazi Osman Paşa'da oy sayımı sonuçlanmış. sekiz yüz kırk sekiz oy farkıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Bahçetepe seçimi önde tamamlamış.
Evet.
Yani mazbatayı Cumhuriyet Halk Partisi alacak Gazi Osman Paşa'da.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi Trabzon çarşıbaşı'nda dokuz yüz tane kararsız oy var. on yedi farklı AK Parti kazanmış. Muhtemelen iptal edilmemiş bu. AK Partili vatandaşlara söylerim. Helali hoş olsun. Burayı almışsınız diyelim. Yani şimdi C H P'liler yapmaz ya. Geçseler üç tane sandığı, üç tane gerek yok. Burada bir tane sandığı, köy sandığını kaçırsalar ve seçim sadece bu yüzden tekrarlansa ne hissedersiniz kardeşim? Ne hissederdiniz? Tersinden bir soru daha sorayım. Bugün e, şeyler, AK Partililer Beykoz'da itiraz ettiler. Efendime söyleyeyim, Gazi Osman Paşa'da kararsızların aslında, pardon, geçersiz oyların sayılması gerekirken bütün oyları saydırdılar. Bak, bütün oyları saydırdılar. Gene sonuç C H P lehine çıktı. E burada on yedi farklı almışsınız. dokuz yüz tane geçersiz oy var. on yedi oy farkla e, bildiğim kadarıyla çarşı başında e, şeyler e, yeniden sayım talebi kabul edilmiyor. Burada açık apaçık bir adaletsizlik var ve adaletsizliği takip eden bir zorbalık da var. Bunu da kayda geçirmek isterim.
Peki yeni konuya